Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Hemen girelim. Evet, şu an 16.497 kupayım. Onu 500-550 yapmaya çalışacağız. Her zaman gibi Edgar oynayacağım. Bir de şunu takacağım arkadaşlar. Şu nerede o arkadaşlar? Nerede o? Nerede o? Heh, tamam. Şey değil, Edgar. Arkadaşlar 2 gün önceki star hediyelerini açtıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için like atın, abone olun. Kanalı daha dün açtım. Kanalı dün açtım mı hatırlamıyorum. Ama kanalı bir ara açmıştım. Hemen şuraya doğru ilerleyeyim. Arkadaşlar parmağımdan dolayı oynayamıyorum. Skibidi Polat. Ne yapıyorsun Polat? Ya gel Brock işte. Naz yapma. Ah! Adam Piro çıktı. Aa, kaç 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 kaç. Oo. Aa, öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Oo, kaç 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 kaç. Aa, vallahi bastım, vallahi bastım. Hadi gel. Böyle şeyler olabilir. De beni senin ben yapacağın şeydir. 16.500 olduk. 16.500. Görev yapalım o zaman. Ne yapalım? 3 savaş kazan var. Ne var? 5 savaş kazan. Piper, Darryl veya Sandy. Hangisiyle oynasam? 18 bin sende. 100 bin hasar. Ben ne ara 100 bin hasar verdim? 8 bir alıyorum o zaman. Arkadaşlar hemen şuradan savaşçılara girelim. Şu facecam'i kaydırabilirsek. Tam şurada dursun 2 dakika. Let's go. Ya ben buna kostüm almak istiyorum da hepsi çok pahalı. Şundan istiyorum ben çok. Evet. Şunu istiyorum. Ha, yok. Yok. Hangi haritada hasar verebiliriz? Soygun var.
Anne adam sesi vuracak.
Temizlik. Yok. Neyse ben savaş topu gireceğim. Şu facecam'i yerine koydum, tamam. Arkadaşlar şu parmak var ya. Şuraya bak, oyunun şeyine koyduğumda böyle gözüküyor. Bak görüyor musun parmağı? Neyse dur tamam. Gibi de iyi karakter. Ne? İyi, bayağı iyi hasar veriyor. Öldüm ya. Şu Spider senin ben o golü bana attırsaydın sana 1500 tane bitcoin. Evet. Ya kaplumbağa ninem gibi yürüyorum ben. Arkadaşlar lütfen yorum yapın. Like atın. İlk defa kanal açıyorum. YouTuber'lığı hiç bilmiyorum nasıl bir şey. Hiç de sorgulamıyorum. YouTuber'lık kolay bir şey değil galiba, bilmiyorum. Ama en çok Lazali, Carl Piper, Erovniye, Carl Melody. Ondan sonra Nita Carl, Erovniye. Erovniye iki tane sevgilisi var. Bir tane şey vardı, adı neydi onun ya? Benim kız hali miydi neydi? Aa, sıkma. Kazandık. Gusta la mione, gusta gusta mione. İki tane görev yaptım ha. Oh. Efsanevi gelir mi? Ender. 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 Allah! Ah be. Aga be. Üzüldüm. <laughs> Hastaydı. Efsanevi gelir mi? Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi. Arkadaşlar bu oyun beni sevmiyor. Ben size diyorum ama siz beni anlamıyorsunuz. Görevler. Nani. Gus. Gus mu? Gus oynayacağım ben.
Yaz olduğu için her tarafımız terlidir. Terli. O bizim takımda Rosa var. Türün babası yazıyor. Ya Grom çok şey ya karşıda. Benim de Grom'um var. Ben de Grom çeksem iyi oynarım da işte. Görev var bundan. Bizim takım bot. Miko. Miko bende olsam. Pardon. Ya. Oha! Hayvan, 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 hayvan. Gel lan buraya. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen. Aa! Urr.
Gotta stay calm.
Gel buraya. Oha, adamın canı kaç lan. Ludi gel ging adam. Denge.
This could get dangerous.
Helikopter, helikopter. Gelin direkt vuracağım sizi bak. İzle bam bam. Ama hepsini duvara sıktım. Senin kokun başka. Boş ver like it's Prada. Lan vur lan. As bayrakları. As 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 as.
Hey, I'm just a kid.
Oh, I'm sorry brother. Ananı. Ah, ah, ah. Ölme. Ölme. Oh! Skibidi tuvalet. Hayır, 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 hayır. Tamam baba. Tek attık. Tek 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 tek. Ben sana o topu atarım dayı. Hop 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 hop. Ya öl ya. Ha doğru, bizim de golümüz var. Abi tek atıyor. Aa. Tek atıyor kardeşim bak. Gel gel kafa at. Gel istersen gel. Araba fren tutmuyor. Kardeşimin hesabı benimkinden daha iyi. RT var. Spukik var. Spukik. Skupik.
Aman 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 aman, kimler aksesuar alabiliyor? Aksesuar alacağım. Aksesuar alacağım şimdi. Arkadaşlar hangi karaktere aksesuar almamı istiyorsanız onu yorumlara yazın. Eğer yorumlara hiçbir şey yazmazsanız kafama göre alacağım. O yüzden yorumlara yazın bir şeyler. Lili'nin var. Ondan sonra Melody'nin var.
Let's go, Melodians!
Şu kamerayı şuraya hemen. Ondan sonra Spike'ın yok. Bak Spike yazabilirsiniz. Bilmem ama. Cordelius'un var. Sandy'nin ikisi de var. Arbarafs'ın yok. Buzz'ın bir tanesi var. Şu çok işe yarıyor diyorlar. Ben bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız.
Another dream.
Willow bunun da yok.
Kablam, pow, zap,
Bu daha iyiymiş. Ben bunu aldım aptal gibi. Neyse bir şey olmaz. Mr. P bunun da yok. Byron var.
Enjoy your treat.
Ama garip açısı diyebilirsiniz. Colette daha 6 seviye değil. Pardon 7 seviye değil.
Winging.
Angelo diyebilirsiniz.
I am a creature of the night.
Mortis olmaz.
Oh yeah, just keep buying.
Griff olabilir.
One left hand.
Grom olabilir. Edgar olabilir.
Woo!
Ondan sonra B olabilir. Bibi olabilir. Bibi hiç aksesuar almadım. Ondan sonra Stu olabilir. Piper olabilir.
Rodeo.
Ondan sonra Frank olamaz. Çünkü ikisi de var. Bo alabilirsiniz. Emz alabilirsiniz. Jackie olabilir.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Carl'ın olabilir.
My word.
Jackie'ye hiç, Penny'e hiç gerek yok. Buna olur. Rico olur. Fark etmez. Daryl buna da olur. Tick buna da olur. İşte burada bir sürü karakter var. Onlara şey yaparsınız siz. 44 tane karakter var. Onlardan yaparsınız. Bir tane de dostluk savaşı yapıp bitirmek istiyorum. Kaç dakika olmuş? 11 dakika, 12 dakika olmuş. Bakalım. Dostluk savaşından Max falan oynamak istiyorum.
Ne var? Ödül avı sığınak. Bu değil. İşte hesaplaşma magara arası. Bolluk ve kıtlık. Kaya savaşı. Tam kaya savaşı oynayacağım. Tek. Sonra ya botlarla oynayacağım mecbur. Arkadaşım yok. Yorumlara ID'nizi yazabilirsiniz. Size ekleyebilirim, oynayabiliriz. Fark etmez. Ne alayım? Max alayım.
Sorry, didn't see you there.
Aksesuarlarını falan. En iyisi buymuş. Bir de kalkan ve bu. Süper Max hareket ederken süper gücü dolar. Max hareket ederken yeniden doldurma hızı artar. Bence bunu kullanalım.
Let's go. Come on. Zip zip.
Başlamışız. Aha B var, B. Ben B'yi seviyorum. Güzel karakter. Ama önümü göremiyorum. Facecam'den dolayı önümü göremiyorum abi. Ters tarafa bakıyor gibi görüneceğim ama ben ters tarafa bakmıyorum arkadaşlar. Facecam buraya. Ah ah ah. Ah, bot öldürüyordu lan beni.
Energy.
Anne!
Critical.
No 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 no. Neyse kardeşim, gerek yok. Bak bu sefer iyi oynayacağım arkadaşlar. Orada botlar hep bana geldi. 10 kişi, pardon 9 kişi tamamen bana geldiler. O yüzden. Eğer bu videom karşınıza çıkarsa like atın. Ya bak ben şu Meg'den çok istiyorum. Çıkmıyor ki. Aa, ölüyorum. Ha, tamam.
Blam, pow, zap, sizzle.
Onun ultisini ben bilmiyorum ki.
Why is everyone
Oyunda birçok karakteri bilmiyorum ben arkadaşlar. Çok oynamadım ama 44 karakter. Full star hediyelerinden en az bir 200 tane efsanevi yazmıştı. Çünkü bana çok çıktı efsanevi. Hobo! Oğlum o kar nereden çıkıyor ya? Skibidi tuvalet. Skibidi biri skibidi tuvalet. Oğlum Colette oynayacağım lan, bu ne? Ağır vergi. Colette saldırısında isabet ettiği düşmanlara saldırının ulaşacağı en uzak noktaya kadar püskürtülür. Tamam, iyiyim. Vergi zammı. Ha?
Hadi yemek hazır.
Yemek hazırmış arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
Bay bay. Bye. Bye.